Allah'ım! Ey peygamberlerini en mükemmel rehberler yapan Rabbim! Âdem aleyhisselamdan Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama kadar çok sayıda peygamber gönderdin. Her bir peygamberini de kendi kavmine birer numune-i imtisal ve rehber tayin ettin. Ey Rabbi Rahim'im! Peygamberlerine ve onlara indirdiğin bütün kitaplarına ve suhuflarına gönülden iman ediyoruz. Onların hiçbirini diğerinden ayırt etmiyoruz. Ey Kur'an-ı Hakîm'inde ehli kitaba hitap eden Rabbim! Ehli kitabın içinde övgüye layık kişilerin bulunduğunu belirtiyorsun. Müminleri de onlarla muhatabiyette itidalli olmaya davet ediyorsun. Ehli kitaptan insaflı ve hakperest olanlar, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ı ve Kur'an'ı tasdik ederek iman etti. Onların içinden Abdullah bin Selam gibi Habibullah aleyhissalatü vesselam'ın sadece yüzünü görüp “Bu yüzde asla yalan olmaz” diyerek İslam'a gelenler de oldu. Habeş necaşisi Ashame gibi görmeden ona iman edenler de. Ey Halik-i Kerim'im! Oruçlarımız, ibadetlerimiz ve Kur'an tefekkürlerimizin akıllarımızı ve kalplerimizi nurlandırmasını niyaz ediyoruz. Akıl ve kalplerimiz öyle nurlansın ki yüzümüzü parlatsın istiyoruz. Ta ki bizim yüzümüze ve tavırlarımıza bakanlar da bu yüzlerde yalan olmaz diyebilsin. Ey kullarının ibret almasını isteyen Rabbi Zülcelal! Ehli kitabın içinde emanete riayet etmeyen, batılı hakka karıştıran ve kutsal kitaplarındaki hükümleri uygulamak istemeyenlerin olduğunu da hatırlatıyorsun. Onlardan peygamberlerinin hayatına kasteden ve kutsal kitaplarını tahrif edenleri ibret almamız için vahyinde zikrediyorsun. Ey güzel ahlakları seven Halik-i Zülcemal! Bizleri Kur'an'ın edebiyle zinetlenen, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sünnet-i seniyyesine temessük edenlerden eyle. Vahyine ve peygamberlerine hürmetsizlik etmekten de muhafaza eyle. Ey sonsuz ilim ve hikmet sahibi Alim-i Hakim!
Kur'an-ı Kerim'ini hak ile batılı ayıran Furkan kıldın. Onunla semavi kitaplarındaki hakkı tasdik ettin, ihtilaflı meseleleri ise tashih ettin. Ey yegane hidayet verici olan Rabbim! Ehli kitabı yalnız sana kulluğa ve hiç kimseyi sana ortak koşmamaya davet ediyorsun. Hidayetinin ve halis tevhid hakikatinin kapısını onlara da açıyorsun. Allah'ım, ehli kitabın İslam'a tabi ve teslim olmalarını, küfür ve ahlaksızlığa karşı da Müslümanlarla omuz omuza olmalarını nasip eyle. Bizlere de Kur'an ahlakının ve iman hakikatlerinin güzelliklerini hal ve fiillerimizle gösterebilmeyi ihsan ve ikram eyle. Amin.